Arkadaşlar merhaba, yeni bir videoya hoş geldiniz. Bugün bir yemek yapacağız ama <laughs> vegetarian yemek değil, her gün vegetarian yemekleri yiyoruz. Yani her hafta öyle yap paylaşıyordum ben. Lahana, fasulye, böyle birçok şey denedik. Şimdi de etli bir şey yapalım dedim. O zaman et yapar, yani tavuk yapalım dedim. Soslu bir tavuk, çok güzel bir tavuk yapacağız. Yani onunla birlikte bir pilav yapacağız. Kuzey Hindistan'da yapıldığı kuska pilav diye bir şey var. Sebzeli bir pilav. Yani sebze atıyoruz çok yani içine. Öyle sebzeli bir pilav yapacağız. Ee, ama Kerala'da <laughs> yapıldığı gibi yapacağız. Çünkü o, onun içine başka yani ek olarak birkaç malzeme daha ekleyeceğiz. Yani o onlarda eklemiyor herhalde, onu bilmiyorum ben ama bizim orada yapıldığı gibi yapacağız. O zaman kuska pilav ve soslu tavuk yapmaya gidelim. Evet arkadaşlar, şimdi kuska pilavı yapmak için ihtiyacı olan malzemeler şu şekilde hazırladım ben. Şimdi soğan bu şekilde kesiyoruz. Yani bu şekilde. Ondan sonra şu şekilde biraz şey lazım. Domates lazım. Ondan sonra bu şekilde biberimiz lazım. Ama biber şöyle kestim ben. Hepsinin ortasında böyle bir kestim şu şekilde. Ondan sonra fasulye, fasulye lazım. Şu, şu büyüklüğünde kesiyorsunuz fasulye. Ondan sonra havuçumuz var. Havuç da böyle bu şekilde şu büyüklüğünde kesiyorsunuz. Ee, şu da tavuk hazırlamak için. Ondan sonra zencefil, sarımsak ezmesi. Bu çok önemli. Bu da lazım. Şimdi baharat olarak kakule lazım. Kakule var. Karanfil var. Sonra tarçın. Üç baharat var. Bu kadar alabilirsin. Bir dört beş tane kakule, bir tane tarçın. Ondan sonra bir yedi altı tane karanfil. Ondan karabiber. Karabiber de var. Onu da koyacağız. Bu şekilde malzemeler. Bunu hazırlamak için bu kadar malzeme lazım. Bir de bunu unuttum ben. Bezelye var ya. Bezelye de lazım. Ama bezelye taze alırsanız, yani kuru şey alırsanız hani bir üç saat dört saat falan suda bekletmesi lazım. Ondan sonra bu da ben çok beklettim. O yüzden bu şekilde oldu. Şimdi hazırlamaya gideceğiz. Birinci olarak şey lazım bize. Basmati pirinci. Yani Türkiye'de buluyoruz, buluyoruz normalde. Çok kolay buluyoruz. Şimdi bunu da bir saat, bir buçuk saat suda bekletmemiz lazım. Yani biz üç kişilik yapıyoruz. Yani bir üç bardak aldım. Bu şekilde.
Şimdi arkadaşlar ben tencere böyle koydum. Böyle bir tencere aldım. Yani ondan sonra bunun içine sekiz bardak on bardak arası su koydum. Çünkü üç bardak bir pirinç aldık. O yüzden sekiz on arası su koyabilirsiniz. Şimdi bunun içine baharatlar atacağız. Şimdi baharat hepsini böyle atıyoruz. Şimdi arkadaşlar bunun içine bizim bezelyemiz var ya, suda beklettiğimiz, onu böyle atıyoruz. Ondan sonra havuç atıyoruz. Fasulyemiz atıyoruz. Sonra biber atıyoruz. Şimdi şunu şimdi atmıyoruz çünkü bu yani çok karışır onun içinde. O yüzden şimdi atmıyoruz. Biraz sonra atacağız. Arkadaşlar şimdi son olarak biraz soğan da atacağız. Şu kadar yeterli. Şimdi bunu tavuk hazırlıyoruz ya, onun için kullanacağız. Bugün dediğim gibi hani hep vejetaryen yemekleri yapıyoruz. Yani bugün de etli yemek yapalım dedim. Hani bazıları soruyor, sizin orada et falan yok mu, yemiyor musunuz diye. <laughs> Bugün et yedi, hani yapacağım, onu yiyeceğim inşallah. Evet, şimdi zen-, zencefil sarımsak karışımı da böyle ekliyoruz. Şimdi karıştıralım böyle. Evet. Şimdi bununla kapatıyoruz. Bu da arkadaşımın bir patlıcan yemeği yapıyor o. Ben de bunu kuşka yapacağım. Evet, şimdi, şimdi kaynamaya bekliyoruz. Kaynattıktan sonra pirinç ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi kaynamaya başladı. Şimdi pirincimizi atacağız. Evet, evet şimdi pirinç şöyle alıyoruz. Ondan sonra atıyoruz. Bu şekilde yavaş yavaş atıyoruz. Ondan sonra tekrar bir baharat eklememiz lazım. O olmasa da sıkıntı yok. Bir tadı için kullanıyorum. Böyle bir farklı tadı gelsin diye. Şimdi tekrar iyice bir karıştırıyoruz. Çünkü bu hepsi karışık halinde olması lazım. Hani pilav aldığımız zaman hem baharatlar hem sebzeler pilavın içinde olması gerekiyor. O yüzden böyle tekrar karıştırdım. Şimdi kapatacağız. Arkadaşlar baharat biraz sonra atacağız. Şimdi böyle kapatıyoruz. Bu arada tavuk hazırlayacağız. Tavuk şimdi böyle güzelce yıkadım. Ondan sonra görüyorsunuz. Şimdi onun tarifini vereceğim ben. Arkadaşlar böyle küçük küçük tavuk parça alıyorsunuz.
Böyle küçük küçük kestim ben. Ee, kemiksiz alıyorsunuz. Ondan sonra böyle bir tencere alıyorsunuz. Tavuk hazırlamak için. Onun içine yağ atacağız. Evet, bu şekilde yağ attık. Yağ var içinde. Görmüyorsunuz şuralarda. Yağ var içinde. Şimdi bunun içine tavuk atacağız. Tavuk atmadan önce biraz tuz attım içine. Şimdi böyle Evet, hepsini attık. Şimdi bunu karıştıracağız. Bu şekilde karıştıracağız. Ondan sonra yağda birazcık kavur-, kavurup baharatlarımızı atacağız. Arkadaşlar şimdi su bu kadar olduğu zaman, yani su yok olmaya başlıyor. Buharlaşıyor böyle. O zaman biryani masala diye bir tane baharat var. Bu biryani yemekler yapmak için kullanıyoruz Hindistan'da. Onu böyle çok az atacağım. Eğer sizde yoksa sıkıntı yok, problem yok. Şu kadarcık atıyoruz. Ondan sonra tekrar karıştırıyoruz. Şimdi atamadığımız domates kalmıştı. Şimdi domates de ekleyebiliriz. Şöyle bu kadarcık yeterli. Ondan sonra tekrar, evet. Şimdi tekrar kapatıyoruz. Su kurumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, tavuğumuz şöyle bir renk olduğu zaman böyle alabiliyorsunuz. Ben de böyle bir küçük tabak aldım. Ondan sonra onun içine alıyorum bunu. Evet, şimdi şu şekilde hepsini aldım. Ondan sonra pişirece, tekrar pişireceğiz. Onun içine şu şekilde kırmızı biber sosu var. Onun gibi yeşil yani biber sosu var. Birazcık ketçap atacağım. Bu şekilde pişireceğiz. Tavuğumuz kızarttığı aynı yağda pişireceğiz. Tek, ama biraz fazla yağ vardı. Onu başka bir tabağa koydum ben. Şimdi şunu tekrar bunu, bunun içine atacağız. Bu şekilde. Ondan sonra karıştıracağız. Bunun içine birazcık şöyle kırmızı biber sosunu ekleyeceğiz. Birazcık daha olsun.
Soğanımız. Soğan atacağız. Bol soğanlı, soslu bir tavuk olacak. Tavuk dünyası falan var ya, oradaki aynısından yapacağım. Tekrar böyle karıştırıyorsunuz. Şimdi yağ biraz yetersiz. O yüzden biraz önce başka bir tabağa değiştirdiği yağını böyle ekliyorum. Ondan sonra tekrar karıştırmaya devam. Şimdi bunun içine birazcık ketçap. Şu kadar. Onun üstüne birazcık yeşil biber sos. Ondan sonra domates böyle ekliyoruz. Şimdi karıştırıyoruz hepsini. Ha dur, bir şey unuttum. Tikka masala diye bir şey var. Tavuk için özel bir baharat. Sadece tavuk için kullanabilirsin. Onu da şöyle aldım. Şimdi karıştıralım. Evet sevgili dostlarım, şunu böyle kapatıyoruz. Ondan sonra bir on dakika daha pişiriyoruz. Arkadaşlar şimdi şu hazır iftara götüreceğiz. Ondan sonra hazır halini <laughs> hazır halini götüreceğim size.
Ezan okundu lan.
Arkadaşlar evet, duman çıkıyor. Böyle sıcak sıcak kuşka pilavımız hazır. Böyle gördüğünüz gibi aynı zamanda bizim soslu tavuğumuz da hazır. İkisi de evde yapabilirsiniz. Bu şekilde görüyorsunuz. Çok kolay. Hem de hemen olur.
Normal, normal.
Hemen hazır olur.
Burada.
Evet arkadaşlar, böyle pilavımız. Şimdi pilavın tadına bakalım. Şöyle yaptım. Çok sıcak. Yani ta şimdi mutfaktan aldım ya, o yüzden çok sıcak. Şimdi şöyle pilavın tadına bakalım. Evet, bismillahirrahmanirrahim. Güzel olmuş. Evde deneyebilirsiniz. Şimdi tavuk da bir bakalım. Tavuğumuz şöyle görüyorsunuz. Ah.
O attığımız biber soslar var ya, iyice yapışmış, çok iyi olmuş. Şimdi pilavla birlikte şöyleysek efsane. Evde deneyebilirsiniz. Çok kolay zaten, Türkiye'de bulabildiği malzemeler kullandım ben. Kuska pilav. Başka bir videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hayırlı iftarlar. Dualar bekliyorum. Abonemiz patlasın. İzleyici gelsin. Tamam, hadi görüşürüz.